Herkese merhaba. Bugün çok kolay ve çok etkili bir telepati yöntemiyle sizlerleyim canlar. Bu yöntem tarafımca da uygulanmış. Ayrıca danışanlarıma da önerdiğim çok muhteşem sonuçlar, net sonuçlar aldığımız etkili bir yöntem, güzel bir yöntem, kolay bir yöntem canlar. Şimdiden hepinize şifa olsun diyerek başlıyorum. Öncelikle şunu söylemek isterim ki telepatiyi uygularken sayfamda paylaştığım diğer telepatiler de var. Görmüşsünüzdür, belki izlemişsinizdir. Telepatiyi uygularken lütfen kin, nefret, ego, kıskançlık, pişman etme gibi negatif duygularla, olumsuz duygularla lütfen uygulamayınız. Eğer bu gibi negatif duygularla uygularsanız telepatinizin sonucu, telepatik iletişiminizin sonucu da negatif olacaktır. Lütfen telepati uygularken saf duygularla, yani saf sevgiyle, koşulsuz sevgiyle, özlem, kavuşma isteği, barışma isteği gibi saf duygularla, sevgi dolu duygularla uygulayın. Eğer böyle güzel duygularla, olumlu duygularla uygularsanız telepatinizin sonucu da olumlu olacaktır ve başarı oranı çok fazla yüksek olacaktır canlar. Öncelikle bu yönlendirmeli bir telepati, yani birlikte yapacağız. Ben sizi yönlendireceğim canlar. Şunu da söylemek isterim ki imgeleme yapacağız bu telepatide. Yani düşünme yapacağız. Ee, aklınızdaki kişiye, telepatik iletişim uygulamak istediğiniz kişiye, eğer gözünüzün önüne getiremiyorsanız o kişinin görüntüsünü, yani imgeleme yapamıyorsanız, bu telepati videosuna başlamadan önce onun fotoğrafına bir iki dakika kadar bakmanızı öneririm. E, çünkü gözünüz alışacak ve onu imgelemeniz daha kolay olacaktır. Onun fotoğrafına bakıp öyle ondan sonra başlamanızı öneririm. Yok ben e, her haliyle gözümün önüne getiririm, e, her ayrıntısıyla imgeleyebilirim, düşünebilirim diyorsanız <laughs> zaten şimdiden olmuş bilin. E, şunu da söyleyeyim. E, telepati boyunca, video boyunca kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Daha net anlaşılır olacaktır. Daha dikkatiniz e, telepatide olacaktır. E, tabii bir, birkaç tane nefes egzersizi var. Onlardan bahsedeceğim. Birlikte yapacağız zaten. E, ve yöntem uygularken bitene kadar gözleriniz kapalı olursa çok daha iyi olacaktır. Bulunduğunuz ortam loş olmalıdır. Ama tabii bunu gündüz de uygulayabilirsiniz. Ee, ama onun zihninin dinlendiği saatlerde uygularsanız çok daha etkili olacaktır. Yani çok yoğun çalışan birisi ise onun çalışma saatlerinde değil de onun dinlenme saatlerinde uygularsanız çok daha etkili olacaktır. Uyuması gerekmiyor ama daha az zihnini yorduğu anlarda olması çok daha iyi olacaktır canlar.
Şimdi düz bir zemine isterseniz uzanın, sırt üstü uzanıyoruz. İsterseniz oturun, dik bir şekilde oturuyoruz canlar. Hangisinde kendinizi daha rahat hissederseniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey omuriliğinizin olabildiğince düz olması. Enerji akışı açısından. Oturuyorsanız bağdaş kurabilirsiniz ya da ayaklarınızı uzatabilirsiniz ama dik oturacaksınız. Uzanıyorsanız zaten sırt üstü düz bir zemine uzanın. Başınız çok yüksekte olmasın canlar. Şimdi gözler kapalı, kulaklıkla dinliyoruz. Derin derin nefes alarak başlıyoruz. Burundan derin nefes alıyoruz. Bir üç dört saniye kadar içimizde tutuyoruz. Ve ağzımızdan bir muma üfler gibi yavaşça üflüyoruz. Acele etmeyin. Sakin devam edin. Derin nefesler alıyoruz. İçimizde üç dört saniye kadar bekletiyoruz. Ve ağzımızdan bir muma üfler gibi yavaşça üflüyoruz. Her nefeste arındığınızı hissedin. Devam edin, acele etmeyin. Gevşeyin. Her nefeste rahatladığınızı, gevşediğinizi, arındığınızı hissedin. Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Yine içimizde tutuyoruz. üç dört saniye kadar. Sonra ağzımızdan yavaşça üflüyoruz. Şifalandığınızı, gevşediğinizi, sakinleştiğinizi düşünün şu anda. Ve şu anda ağzınızı oynatmanıza gerek yok. İçinizden niyet alabilirsiniz. Telepatik iletişim kurmak istediğiniz kişinin ismiyle niyet edin. O kişiyle telepatik iletişim kurmaya, onun zihnine, bilinçaltına girmeye, onun sürekli beni düşünmesini sağlamaya niyet ediyorum deyin canlar. Farklı bir şey istiyorsanız burada onu da niyet edebilirsiniz. Sonuçta iletişim kuruyoruz ve iletişim özel bir şeydir. Eğer özel bir şey istiyorsanız burada onu da niyet edebilirsiniz canlar. Şimdi onun görüntüsünü gözünüzün önüne getirin, imgeleyin. Gözleriniz kapalı. Onu düşünün. Karşınızda onun olduğunu düşünün. Yüzüne bakın. Gözlerine bakın. Yüzündeki ayrıntılara bakın. İfadesine bakın. Gülümsüyor mu? Sizi özlemiş mi? Bir bakın.
Onun olduğuna emin olun. Ve şimdi kendi üçüncü göz noktanızdan, yani iki kaşınızın tam ortasının bir tık yukarısından onun üçüncü göz noktasına, yani iki kaşının tam ortasının bir tık yukarısına beyaz parlak bir ışık gönderin canlar. Bu ışık sizden ona doğru aksın. Sizin üçüncü göz noktanızdan onun üçüncü göz noktasına doğru aksın. Gönderin o ışığı, görün. Aranızda bir iletişim köprüsü kurdunuz şu anda. Bu beyaz ışıkla. Gönderin o ışığı. Gönderin, gönderin, gönderin. Ve şimdi kendinizi düşünün canlar. Kendinizi düşünüyorsunuz. Onun en beğeneceği halinizi, onun en etkilendiği halinizle düşünün. Kıyafetiniz, saçınız, ayakkabınız, görünüşünüz, her haliniz onun en etkilendiği, en beğendiği haliniz olsun. Kendinizi o şekilde düşünün. Bir de burada bir nesne düşünmenizi istiyorum canlar. Bu nesne bir sembol olabilir, bir eşya olabilir, soyut bir şey olabilir, bir şarkı olabilir, bir kıyafet olabilir, bir sembol, bir sayı, her şey olabilir. Onun bu nesneyi gördüğünde aklına ilk gelecek şey siz olacaksınız. Tabii ki bunu siz biliyorsunuz ne olduğunu. O bu nesneyi, bu sembolü ya da bu eşyayı gördüğünde aklına ilk gelen şey siz olacaksınız. Acele etmeyin, yavaşça düşünün. Bu eğer bir şarkıysa bu şarkının adını beyaz bir kağıda yazılmış bir şekilde avucunuzda tutun. Eğer bir sözse yine bu şekilde beyaz bir kağıda yazılmış bir şekilde avucunuzda tutun. Eğer bir sembolse ya da bir eşya, kıyafetse elinize alın. Şimdi eğer düşündüyseniz ve tamamsa arada kurduğunuz o telepatik iletişim köprüsünden, yani o beyaz ışıktan Onun zihnine doğru gidin canlar. Yani sizin üçüncü göz noktasından onun üçüncü göz noktasına doğru o beyaz ışığın içinde onun zihnine, onun bilinçaltına doğru akın şu anda. Evet, devam edin. Gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Çok güzel. Ve evet, onun bilinçaltındasınız. Onun zihnindesiniz şu anda. Lütfen olabildiğince olumlu duygular hissedin şu anda. Hissettiğiniz her şeyi o da hissedecek. Birebir ona aktarılacak. Şimdi onu görün. Karşınıza geldiğini görün. Onun bilinçaltındasınız. Onun zihnindesiniz ve onun en beğendiği, en etkilendiği haliyle, halinizle. Elinizde ona sadece sizi hatırlatacak olan bir sembolle ve karşınızda o var. Şimdi ona bakın. Gözlerine bakın. Yüzüne bakın. Yaklaşın ona. Yaklaşın. Elini tutun onun. Onu hissedin. O sıcaklığı hissedin. Emin olun şu anda o da hissediyor. Ve elinizdeki sembolü ya da o kağıdı, her neyse, sizi ona hatırlatacak olan şeyi ona verin. Onun aldığını görün bu sembolü ve o sembole bakıp gülümsediğini görün. Sonra tekrar gözlerinin içine bakın onun. Şu anda ona ne söylemek isterseniz en yalın haliyle, en sade haliyle lütfen onu söyleyin. Seni seviyorum. Seni özledim. Beni düşün. Beni ara. Kavuşmak istiyorum gibi. Lütfen sadece sevgiyle, minnetle ve özlem duygusuyla söylenmiş bir cümle olsun bu. Onun gözlerine bakın ve tekrar edin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Tekrar edin söylediğiniz cümleyi. Ya da seni özledim. Seni özledim gibi. Tekrar edin. Tekrar edin. Onun gülümsemesini görün. Gözlerindeki sıcaklığı görün. Onun gözlerindeki özlemi görün.
Şimdi ilettiğinizden emin bir şekilde aklınızdaki, kalbinizdekini ona ilettiğinizden emin bir şekilde ona sarılın lütfen. Sarılın ona. Onu hissedin. Onun sıcaklığını hissedin. Kokusunu duyun onun. O da sizi hissediyor. O da sizin kokunuzu duyuyor şu anda. Sarılın ve tekrar gözlerine bakıp kalpten teşekkür edin ona. Şimdi onun bilinçaltından ayrılabilirsiniz canlar. Tekrar o beyaz ışığın içinde kendi bedeninize geri dönün. Kendi üçüncü göz noktanızdan kendi bedeninize geri dönün. Kendinizi hazır hissettiğiniz anda gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdiden hepinize şifa olsun canlar. Dileyenler, isteyenler, gerçekten aşk duygusunda, kavuşma hissiyatında olanlar, gerçek koşulsuz sevgi hissedenler, umarım en doğru zamanda, en çabuk zamanda, kolaylıkla, güzelliklerle, mucizelerle kavuşsunlar. Hepinizin adına niyet ediyorum. Hepinize güzellikler getirsin. İlişkinize, kalbinize şifa olsun canlar. Şimdilik bu kadar. Güzelliklerle kalın. Sevgiyle, şifayla, aşkla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.